Merhaba arkadaşlar, bugün sizin için bu korkunç pizzacıdan kaçacağız arkadaşlar. Videomuza başlamadan önce kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. O yüzden şimdi geçiyoruz. Arkadaşlar size bir soru soracağım. Roblox mu daha iyi, şey mi? Brawl Stars mı? Ya da Minecraft? Arkadaşlar Minecraft diyorsan yorum yaz. Brawl Stars diyorsan beğeni yap. Roblox diyorsan abone ol. Arkadaşlar şimdi videomuza başlıyoruz. Ben bunu ilk defa oynadığım için nereye gideceğimizi bilmiyorum. Your Hunter Gang. Ben niye aşağıdayım? Yukarı çıkardım beni. Ha, şuradayız. Neyse şuradan şuraya. Lan biz oraya düşmeyelim. İlk defa oynuyorum da. Ama iyi, iyi oynuyor. O burada mı? Neyse. Şuradan yakalanmadan gidelim. Çünkü ben eskiden başka parkurlar da yapmıştım. Ama bu kolay değil demişler YouTuber. Hayır ya. Kim ya? Hayır hayır pizzacı. Yapma yapma. <laughs> Vallahi az kalsın bizi yakalıyordu ha. Lan. Nasıl yaşıyoruz hala? Arkadaşlar hiç yakalanmadan gitmiyoruz. Az kalsın evet diyecektim. Boş teklifi o kadar da değil. Bana akmasın. Bura nasıl bir yer ya? Düşmek istemiyorum. Çok kötü bir yer. Arkadaşlar ben bunda çok kötüyüm. Yani en kötü ben bu parkuru ilk defa yaptığım için yani çok uzun olabilir. 3 1 2 3. Çekti. Ben o Minecraft'ta da yapmıştım aynı parkuru. Orada da zor geçtim. Da Minecraft'ta daha zor geçtim. Çık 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 çık. Aynen geliyor. Sen camda ne yapıyorsun? Niye salak salak hareketler yapıyor işte. Vallahi de billahi de ben bunlarda kalmak istemiyorum.
Ben ne yaptım ki? Oraya değmişim ya. Orada duruyor. Tuzağa düşmedi değil mi? Burayı ne yapacağız şimdi? Ben buralara basacak mıyız? Ben ne bileyim ya. Ben bunu ilk defa oynadığım için ben sanırım butonlara basacağız ama butonlara basmayacağız. Tamam. Şimdi buradan şuraya gelmiştik. Ben Roblox oynamayı unutmuştum. Bayağıdır oynamadım. Yani 5 aydır olmuştur herhalde. Hatta 5 ay önce şu hücreden kurtulduk. Şimdi bu pizzacıdan kurtulacağız. Bu tarz şeyler istiyorsanız yani biliyorsunuz. Abone ol ve like at. Lan! Hayır ya. Düştük yine. Düştük yine. Ben nereye kadar gelmişim? Kim bilir. Kaç katlıydı? 3. kattaydı. Bu ikinci kat. Bayağı yüksekti. Tamam. Yes. Üçüncü katta herhalde öyle bir şey. Hadi çık. Lan bura ne oldu? Tamam. Ben buradan gideceğiz. Ben aşağı düşmek istemiyorum. Nach oben. Yukarı çık, yukarı çık, yukarı çık. Tamam anlıyoruz ya. Üç kere demene mi gel? Bir kere de sen anlarız. Yes here. Al işte. Işıklar. Hı? Lan masalardan geçmiyor. <gasps> Lan masalardan da geçiyor mu? E bu kadar zor. <gasps> Ya arkadaşlar ya çok zor. Kim bilir kaçıncı dakikadayız. Nereden gideceğiz? Araba hayatta almam. Araba patlar.
Ha şey ben buldum. Bir tane delik vardı orada. Oraya gideceğiz. Dördüncü deneme. Emi. Oh be, kurtulduk. Arkamda mı? Yok. Zaten gelemez. Parkuru tamamlayamaz ki. Ben ki tamamlar. Bu lazer aslında bassaydık lan. Çok basamıyoruz. Arkadaşlar okulu da istiyorsanız, yani tüm parkurları tamamlama istiyorsanız kanalıma abone olun. Bildirimleri açmayın. Komiksiniz. Açın lan kapıyı. Neyse. Arkada zaten bir şey yok herhalde. Alayım şunu. Şurayı kur kardeşim, kır kır. Çek. Hadi tamam. Lan burası ne sıcakmış. Asansörlü mü? Asansör kaçak. Lan yukarı git. Ben de sandım aşağı gidiyor. Lan beni ezmeden. Lan ne yaptım şimdi? Asansör. Burada kaldık işte ya. Al işte. Asansör yukarıda işte. Ne yapacağız? Ha, arkadaşlar şimdi ben bu oyundan çıkacağım. Bir daha deneyeceğim arkadaşlar. Bakalım olacak mı? Hadi. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar bayağı kolay geçtim. Şimdi buraya açak. Yani bu ikinci. Şimdi kaçmıyor. Gel. Tamam. Yani bu sefer öyle yapacağız. Bir tur daha oynamak istemem.
Bir daha, bir daha denedik. Ya bu asansör çok yavaş. Ya hızlı olsana. Ya bu benim evdeki asansörden 20 kat daha yavaş. Ama en azından sürüyor. En azından hiç sürmüyorsun. Allah. Yine bana değdiği için. Evet. Aman hala. Ya abi bu kadar zor olamaz. Ya hiçbir yere değmeyeceğiz değil mi? Böyle duracağız Allah Allah. Bakalım biraz. Az kalsın bana değiyordu ya. Bunu tamamlayacak mıyız? Lan! Ya abi biz böyle yaparsak yani 20 dakika sonra. Ya benim dikkatimi dağıtan şu testere. Salak testere. Salak testere. O adam oraya nasıl vardı? Ya ben gerçekten pes ya. Ha? Pes değilim. Lan. He. İlk başı kolay. Bak bu zor. Bu eşyalar üzerimize. Ya salak parçalar. Ya sen de biz. Allah Allah. Helikopter cidden alacağım ama Roblox. Allah ben Robux alacağım. Ama boşuna kıyafet almayacağım. Buradaki teklifleri alma. Allah Allah. Kadar zor. Ben bunu diyorum. Öne gitsen kolay olursun da. Biraz öne yavaş ama yavaş. Ya da biraz yavaş geriye çeker. Lan bu kadar olur mu? Kim başarır bunu? Oh be. Bura mutfak mı? Ben bunu atlayayım mı ya? Arkadaşlar haklı. Lan burada lav var. Yo hayatta atlamam. Ama sizin için.
Arkadaşlar sizin için zıplayacağım. Ve bir daha deneyeceğim. Hadi görüşürüz. Lan lava inceleme bilmiyordum. Çıkar beni, çıkar çıkar. Çıkar. Lava atmayacakmış ya. Evet, lava atacakmış. Hah be, geldik. Ya burası nasıl bir mutfak ya? Böyle bir mutfak mı olur? Şunun arkasına. Ya bu ne ya? Nasıl bir mutfak? Psikopat şey. Neydi ya? Ya psikopat şef ya. Mutfaktaki yemeğini hiç bilmiyorum nasıl tadıdır. Ama yemeyeceğim de. Bu ne ya? Böyle bir mutfak mı olur? Buradan karşıya mı? Evet. Ya o kadar küçük. Küçük değilmiş. Siz hiçbir şey görmeyebilirsiniz. Yukarı mı çıkacağız? Bura nere? Oh be, sonunda çıktık. Kaçtık ya. Lan nereden koşacağım? Anana. Direkt arkamda. Hiç dönmeden demişimdir. Arkadaşlar bu yol nerede? Eve kaç. Ya eve nasıl kaçayım? Lan. Lan karşı. Ananı. Ya manyak herif, neden beni orada kovalıyorsun ki? Onun Ya. Manyak herif. Arkadaşlar biraz küfürlü konuştuğum için çok özür dilerim. Ama sinirden ya. Ben bir daha bu oyunu oynamayacağım. Lan manyak mıdır nedir? Bu kadar da değil abi. Bu kadar da değil. Ya o kadar da değil ya. Vallahi de billahi de Roblox'u sileceğim, o olacak. Zaten silmiştim. Oh be. Sonunda. Arkadaşlar sonunda başardık. Yani bunun devamını istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. O yüzden herkese görüşürüz.